Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar birlikteyiz. Gördüğünüz soruyu bir hatırlayalım sorumuzu öncelikle. X, Y, Z sıfırdan farklı reel sayılar ve iki tane denklem vermişim size. Bu denklemleri kullanarak x artı y kare artı z küpün ne olduğunu bana söylemenizi istemişim. Şimdi hemen sorunun çözümüne geçelim arkadaşlar. Burada şöyle ufak bir düzenleme yapalım. Ee, bir bölü dört x kare artı bir bölü dört tane z kare eşittir bir bölü x artı bir bölü y diyerek yazalım. Diğeri de zaten ikinci denklem ne arkadaşlar? bir bölü dört tane y kare artı üç, o da bir bölü z'ye eşit. Bu iki kardeşimizi toplayacak olursak arkadaşlar, ne oldu? bir bölü dört tane x kare artı bir bölü dört tane y kare artı bir bölü dört tane z kare artı üç, bir bölü x artı bir bölü y artı bir bölü z oldu. Biz şu bir bölü x, bir bölü y, bir bölü z'yi de sol tarafa alırsak ne oldu arkadaşlar? bir bölü dört tane x kare. Bakın burada da bir düzenleme yapalım. Şu bir bölü x'i bunu yanına getirelim. Şu sevgili üçün de parça parça hepsine paylaştıracağım. Dikkat edin. Buna artı bir yazdım. bir bölü dört y kare eksi bir bölü y ve ben bir artı bir de buraya yazdım. Artı bir bölü dört tane z kare eksi bir bölü z artı bir de buraya yazdım, eşittir sıfır. Bakın ne yaptım? Sağ taraftakilerini sol tarafa çektim. Sevgili üç kardeşimiz de bu e, oluşan üçlülere ne yaptım? Bir bir paylaştırdım. Biz buna ne diyoruz? Kardeşler takımı diyoruz zaten. Hemen e, niçin böyle yaptım onu da söyleyeyim. Adım adım, çünkü yer yok. Burada buna dikkat edin sadece. Devam ediyorum arkadaşlar. Burası bir bölü iki x ile bir bölü iki x'in çarpımı, dikkat ediyorsanız. Burası ise eksi bir ile eksi birin çarpımı. Ben bunları çapraz çarpacak olursam eksi bir bölü iki x eksi bir bölü iki x eksi iki bölü iki x ve bunlar da sadeleşirse eksi bir bölü x kalır. Yani şu ortadaki terim kalır. Aynı işi diğerleri için de yapacak olursam ne oldu burası? bir bölü iki y eşit eksi bir ve yine içler dışlar çarpımı gibi çapraz çarpımı yaparsam bunların toplamı da yine eksi bir bölü y, bir bölü iki z, bir bölü iki z, diğeri de eksi bir ile eksi birin çarpımı. Gene çapraz çarpımlar ortayı verdiği için bakın bunların hepsi neye döndü? Tam kare. Yani buradaki ifade şu hale geldi. bir bölü iki x eksi bir parantez kare bir bölü iki y eksi bir parantez kare, bir bölü iki z eksi bir parantez kare. Bunların toplamı niye eşit oldu arkadaşlar? Sıfıra eşit oldu. Peki bu durumda tam kareli ifadelerin toplamının sıfır olabilmesi için tabii reel sayılarda ne gerekli arkadaşlar? üç tam karenin de sıfır olması gerekir. O zaman bunun da sıfır, bunun da sıfır, bunun da sıfır olması gerektiği için hemen diyorum ki bir bölü iki x eksi bir sıfırsa bir bölü iki x eşittir bir. Dolayısıyla iki x eşittir, şöyle x'i atayım araya, bir ve x eşittir ne oldu? bir bölü iki oldu. Aynı işlemi y için de tekrarlarsam y de bir bölü iki, z için de tekrarlarsam z de ne olacaktır arkadaşlar? bir bölü iki olacaktır. Peki ben sizden ne istemişim? X artı y kare artı z küpün ne olduğunu istemişim. Burası ne olacaktır? bir bölü iki. Bu kardeşimiz bir bölü ikinin karesi. Diğer kardeşimiz de bir bölü ikinin nesi olacaktır? Küpü. Bu bir bölü iki, diğeri bir bölü dört, burası bir bölü sekiz. Payda da eşitleyecek olursam arkadaşlar dört artı iki artı bir bölü sekiz. Demek ki aradığım cevap neymiş? yedi bölü sekizmiş. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla kalıyorsunuz, keyifle kalıyorsunuz. Matematikle ve kanalımızda kalıyorsunuz.